Bunalmış Pantolonun Hikayesi. Yine o loş, havasız köşedeyim. Gardırobun derinliklerinde. Askıdaki sonsuzluğa asılmış bir vaziyette. Günler, haftalar, bazen aylar birbirini kovalıyor. Üzerimdeki kumaşın her ipliği bu monoton bekleyişten bıkmış durumda. Ne yapıyorum ki? Sadece duruyorum. Aynı kumaş arkadaşlarımla yan yana, sessizce asılı kalmak. Dünya dışarıda dönüp dururken ben toz zerreciklerinin dansını izliyor. Diğer kıyafetlerin ne zaman giyileceğini merak ediyorum. Bu tek düzelik, bu rutin beni bunaltıyor. Sanki ruhum buruşuk bir gömlek gibi katlanmış, nefes alamıyor. Ah! Bir kez daha o kapı aralansa da dışarıdan gelen ışık yüzüme vursa. Sadece o bile yeter. İçimdeki özlemi bir nebze olsun dindirmeye. İnanamıyorum. Tam da bu düşüncelere dalmışken o sihirli an geldi çattı. Kapı aralandı. Parlak bir ışık beni esir aldı ve bir el bana uzandı. İşte o an anladım. Bugün benim günümdü. Sahibim bu özel günde beni seçmişti. O sıkıcı dolaptan kurtulma şansını bana vermişti. Kalbim adeta bir kuş gibi çırpınmaya başladı. Yıllardır süren bekleyiş meğer bu küçük an içinmiş. Hayatımda bir değişiklik vardı. Hissediyordum. Rutin zincirleri kopmuştu. Ve sonunda dışarıdaki dünyayla buluşacaktım. Dışarı çıktım. Parkta yürüdüm. Güneşin sıcaklığını, rüzgarın serinliğini iliklerime kadar hissettim. Sonra bir kafede oturdum. Sandalyenin yumuşak yüzeyiyle temas etmek bile başlı başına bir lütuftu. Kahve içmedim tabii. Ama üzerime dökülmemesi bence büyük bir zaferdi. Kahvenin tadını anlayamasam da kokusu bayağı havalıydı. Sanırım filtre kahve giymek gibi bir şey bu. Etrafa baktım. Başka pantolonları gördüm. Kimi keten, kimi kot, kimi rengarenk. Uzun zaman sonra yeniden hayatın içindeydim. Aa, şimdi fark ediyorum. Bugün meğer Dünya pantolonunu yürüyüşe çıkarma günüymüş. Demek bu yüzden seçilmişim. Bu yüzden dışarı çıkmışım. Bu sıra dışı kutlama sayesinde dolabın karanlığından çıkıp hayatın renkli tarafını bir kez daha yaşadım. Umarım seneye de bu özel günde yine giyilirim. Belki bu kez biraz daha ütülü, biraz daha havalı olurum. Kim bilir?